Bu arada yani biz de boş değiliz.
Biz de derin, biz de deriniz.
Bu tarz markalarda bu tarz sıkıntılar olabiliyor. Arkadan geleceğim öne doğru, anladın mı?
Gel.
Titreşimle burada karşılaşıyorsun. Ne bulursalar da makinede koyuyorlar kardeşim. Çok hafif yani, çok hafif.
Koymayı umut ediyorum. <laughs>
<laughs> Motosiklet İstasyonu'ndan hepinize selamlar güzel dostlar. Bugün bu bölümde çok merak edilen bir kıyaslama videosuyla sizlerle birlikteyim. Bir tarafta Çin'in popüler markası Voge'un SR4 modeli, diğer tarafta dünyada sağlamlıkla kendini mihenk taşı olarak konumlandırmış Honda'nın ADV 350 modeli var. Voge SR4'ü benim yakın arkadaşım Rıdvan yaklaşık 3-4 aydır kullanıyor. ADV 350'yi de ben yaklaşık bir yıldır yoğun bir şekilde kullanıyorum. Hazırsanız hadi başlayalım. Bugün bu bölümde daha önceki karşılaştırma videolarında da bize destek olan Rıdvan dostum kardeşimle birlikteyiz. Hoş geldin Rıdvan.
Hoş bulduk Musti.
Yine bomba gibi bir bölümle birlikteyiz.
Evet, birlikteyiz. <laughs>
Anlatacak, konuşacak her zaman olduğu gibi çok fazla şey var.
Çok şey var.
O zaman
<laughs> Başlayalım.
şimdi biz bugün bu kıyaslama videosunu çekerken en büyük amaçlarımızdan biri ne? Yaşadığımız bir süreç. Sen bu iki makineyi oldukça fazla kıyasladın. Neden? Hem hacimsel olarak birbirlerine yakınlar. Bu tarafta çeşitli ödeme avantajları varken burada da bir Honda sağlamlığı, güvenilirliği var. Ve sen bu kıyaslamayı yaptığın için bana da çok fazla böyle soru geldiği için bugün bu kıyaslama videosunu çekiyoruz. Haksız mıyım baba?
Çok haklısın. İkisi arasında çok kaldık. Gittik geldik. İkisi de olabilirdi. Tabii bir tercih yaptık.
Evet.
Bakalım şimdi tekrardan kıyaslayalım bir zaman geçtikten sonra.
Benim tercihim de belli.
Tabii herkesin tercihi belli.
<laughs> O zaman başlayalım.
<laughs>
Her zaman olduğu gibi tasarımı konuşarak başlayalım güzel dostlar. Rıdo, ben tasarımda hemen bir yorum vermek istiyorum. İki makineyi kıyasladığım zaman çok net söyleyeceğim. Benim tarafım biraz belli tasarım konusunda. ADV 350'nin tasarımı bana göze gönle daha iyi geliyormuş gibi hissettirdi ki biliyorsun baba, ben bir Afrika Twin kullanıcısıyım aynı zamanda. Yani ben böyle biraz orada hani yemek takımını dizmiş gibiyim. Bir tarafta Afrika var, bir tarafta ADV var. Güzel hissettiriyor bana. O yüzden de tasarımsal olarak ADV bana daha iyi hissettiriyor bu macera duruşuyla. Bu tarafa geldiğimiz zaman da SR'le ilgili de tabii ki de düşüncelerim var. SR'ı ilk başta şöyle tanımlayabilirim. Gerçekten de bu büyük tasarım, büyük gövdeli tasarım klasiklik ve sportifliği bir araya getirmiş. Burada böyle bir premium algıyı da hissettiğimi ifade edebilirim. Yani iki makinenin de kesinlikle sevenine göre güzel bir tasarım var ama benim tarafım hani ADV 350'den yana. Sen ne dersin bu konuyla ilgili?
Tasarımsal olarak benim en önemsediğim şeylerin başında oturuş pozisyonu var. Ben scooter kullandığım zaman rahat bir oturuş pozisyonu istiyorum.
Aktifte kullanıyorsun.
Aktif de kullanıyorum. Hem yazın hem kışın kullanmak istiyorum. Dolayısıyla koltuğu rahat olsun. Mümkünse bir koltukta sırt dayaması olsun. Ayaklarımı da uzatabileyim istiyorum.
Evet.
Dolayısıyla bu motorda bunların hepsine olanak sağlıyor. Ve eğilmeden oturur gibi ayaklarımızı çok rahat kullanabiliyorum.
SR4'te. Doğal bir oturma pozisyonu var kesinlikle burada.
Kesinlikle.
Yani burada özellikle SR4'te şunu da söyleyeceğim. Selenin üzerinde bulunan bu bel dayama kısmı da oturduğun zaman çok güzel bir şekilde seni konumlandırmış oluyor. Yanlış bir yerde konumlanmıyorsun bu sayede de. Orada sana böyle bir stopi olarak duruyor orada ve çok güzel bir şekilde kesinlikle konumlanabiliyorsun. ADV 350'de ne hissettin sen?
ADV 350 de birazcık daha naked, yani naked demiyorum, sport touring makine sürer gibi. Atıyorum Tracer'ım var benim normalde. Tracer kullanır gibi hafiften eğik duruyorum. Ayaklarımı çok fazla ileri uzatamıyorum. Biraz kıvrık kalıyor ayaklarım. Arkada da sırt desteği yok.
Daha yumuşak bir.
Ufak bir çıkıntısı var ama bununki gibi değil.
Evet.
Dolayısıyla birazcık daha az konforlu hissettim bunda. Daha sportif hissettim.
Daha sportif bir yerde duruyorsun ve oradan da tabii şuraya da getiriyoruz işi. Baba şimdi bu iki makinenin de scooter kullandığın zaman bazı adam senin gibi tamamen pragmatik tarafta kalabiliyor. Şöyle bir durum var. Rüzgar almalarını değerlendirdiğimiz zaman ADV'de çok net bir şekilde cayır cayır rüzgar alıyorsun. Özellikle makinenin şu buralarından çok ciddi bir şekilde rüzgar alıyorsun. Senden de bunu konuştuk. Ayakkabıların da hatta dışarıda kalıyor. Botların da dışarıda kalıyor. Rüzgarla gerçekten karşılaştığım bir durum var. Yani ne demek istiyorum? Makinenin karşı taraftan baktığın zaman projeksiyon alanı. Bu projeksiyon alanı terimi arkadaşlar böyle otomotiv dünyasında mühendislikte çok kullanılan bir tanımdır. Bu aerodinamik hesaplarda da kullanılır. Ön taraftan bakıldığı zaman projeksiyon alanı burada daha parçık pörçük, daha çok rüzgar hissediyorsun ki biraz daha oturuş zaten motosiklet gibi. Burada bir macera motosikleti var. Hatta makineleri değiştik senden.
Evet.
Bundan ben tekrar ona ADV'ye geçince rüzgar farkını iyice hissettim. Sende nasıl bir deneyim oldu orada?
Şöyle, benim bunu almaktaki amacım zaten rüzgar yememek. Yani maksimum korumayı sağlamak. Dolayısıyla ben bu motoru seçtim. ADV'yi seçmeme sebeplerimin bir tanesi de oydu. Çünkü ben bunda çok fazla rüzgar yiyeceğimi biliyordum. Sen de bunu test etmiştin.
Evet.
Ben de bu rüzgarı yemek istemiyorum. Hem cam olarak daha büyük bir cam, daha yüksek bir cam. Hem de yandan da daha korunaklı olduğu için rüzgar yememek istemediğim için bu makineyi seçtim.
İki makineye kıyasladığımız zaman bir de tasarımda da bunu konuşmak istiyorum. Ön taraftaki siperliğe baktığımız zaman ikisinde de ayarlanabilir bir siperlik var. SR, yani şimdi Çinlilerde de şöyle bir durum da var. Şimdi birbirimize şey yapmayalım. Ne bulursalar da makinede koyuyorlar kardeşim.
Koymuşlar, affetmemişler.
Yani öyle hani o özelliği de ekleyelim, bu özelliği de ekleyelim falan filan oluyor. Bu tarafa geldiğin zaman ADV 350'nin ön tarafta manuel olarak ayarlanabilen bir ön siperliği var.
Bu siperliği bildiğim kadarıyla 4 kademe olarak ayarlayabiliyorsun. Bunda sonsuz, yani istediğin yerde bırakabiliyorsun siperliği. Öyle bir fark da var.
Evet. Ki zaten kışın bunu oldukça da yüksek yerde konumlandırıyorsun. Ben en son olarak şunu da söyleyeceğim. Sen mesela 1.85 boya sahiptin.
Doğru.
Ben 1.79 boya sahibim. Ben mesela normalde scooter kullanırken de arkadaşlar normalde ayaklarımı uzatmayla ilgili bir durum içerisine girmiyorum. Ki bir de öyle kazalar gördüm. Birkaç tane öyle belden çıkma olayları falan var.
Ama şey diyemem, aman bunu çok yapmayın, burada yanlış bir şey yapmışlar falan, öyle bir şey demiyorum. Benim tercihimdi. O yüzden ben ADV'de ayaklarımı konumlandırırken kış olmasının dışında, kışı saymazsak, o rüzgar almayı saymazsak çok ergonomik bir konumdayım.
Hı hı.
Benim için mutluluk verici bir pozisyon. Hatta şöyle söyleyeyim. Mesela o X-Max ile Forza ile falan kıyasladığımız zaman benim normalde belim ağrır o makinalarda. Burada kesinlikle belimin uzun süredir ağrımadığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ve bir scooter kullandığın zaman en önemli şeylerden biri abi börtüyü, böceği, telefonu, cüzdanı saklama alanlarında güzel bir şekilde saklayabilmendir.
Saklama.
Nasıl SR4'te bu durum?
SR4'te sel altından başlayayım öncelikle. Bir tane büyük kask, bir tane de yarım kask koyabileceğim bir sel altı var. LED aydınlatmalı bir sel altı ve süspansiyonu var. Güzel bir şekilde de çalışıyor süspansiyon. Ön tarafta iki tane kontakla beraber çalışan, açılan, kapanan bir gözü var. Oraya da bayağı bir alan ayırmışlar. Telefonunu, işte gözlüğünü, eldivenlerini, her şeyini koyabiliyorsun. O da güzel. Ayrıca direksiyonun hemen altında çantanı asabileceğin bir askısı da var.
ADV 350'ye geldiğimiz zaman ADV 350 sele altında aydınlatmayla maalesef gelmiyor şu anda. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. EICMA 2024'e gittik. Bu ADV yenilendi. Şimdi artık renkli ekranla birlikte gelecek. Abi sele altları maşaların kapalıydı. Kafayı yedim. Sele altına bakacağım aydınlatma var mı yok mu diye. Koyulduğu bilgisi verildi. Ama sele altına bakamadım aydınlatma var mı diye.
Göremez.
Ama bu güncel pakette sele altında da aydınlatma olacağı söylendi. ADV 350 babacım <laughs> sele altına iki tane kask alıyor.
Evet. Evet.
ADV 350 sele altına iki tane kask alıyor. Bir de ben sana bir hani ön tarafa geleceğim ama arkadan geleceğim öne doğru, anladın mı?
Gel gel.
Böyle birden gelmek istemiyorum.
Gel.
Bir de abi ADV 350 akıllı çantayla birlikte geliyor.
Evet.
Yani bugün 2025 Ocak koşullarıyla 408 bin liralık bir fiyatı var. Bu 408 bin liralık fiyatın içerisinde arka çanta var. Bir de bir dakika. Bir de baba tabii ki de makinem anahtarsız çalıştırmayla geliyor. Akıllı arka çanta seçeneğiyle de beraber geliyor Rıdacığım.
Evet.
Yani böyle şovları var bunun. Arka tarafı da zaten kask yatırdığın zaman iki tane kask oluyor. O yüzden ADV 350, sele altı ve arka çantanın zorunlu olması, bir de şöyle bir durum var. Yani ben baba belki arka çanta almak istemiyorum ama Türkiye'de mecburen alıyorsun. Bu bir eleştiridir. Bence bunun çantasız olarak da alınabilmesi gerekir. Ama bunu şeyden dolayı yaptılar. Bir ara herkese çanta satıyorlardı ya.
Evet.
O dönemde çanta satma işi ne abartmasın diye insanlar böyle getirdiler gibi bir durum oldu. Hani bayileri orada biraz engellemeye çalıştılar. Ön tarafa geldiğim zaman ön tarafta maalesef ADV 350'de bir tane saklama alanı var. Yani ben kesinlikle saklama alanlarının ADV 350'de ön taraftaki saklama alanlarının yeterli olmadığını düşünüyorum. SR burada kesinlikle öne geçmiş.
Bu arada yani biz de boş değiliz.
Biz de derin, Biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi deriniz?
Öyle şey yapma yani bizi.
Ha.
Yani şöyle güzel bir anahtarımız var. Öyle bende PCX vardı, bu anahtar ona biraz benziyor. Ama bu anahtar başka bir şeye benzemiyor.
Yani sanki Voge'da biraz böyle Çinli iyidir, içine biraz da ağırlık atalım gibi bir durum var.
Olabilir.
Sahiden de arada ciddi bir ağırlık farkı var. Onu söyleyebiliriz ama bu biraz fonksiyona yönelik gibi. Bu biraz içine de ağırlık atalım.
Ya şimdi bunda da fonksiyon var.
Var mı?
Tabii mesela ben buradan selemi açabiliyorum.
Aa, çok güzel.
Veya bir otoparka gittim, motorumun yerini öğrenebiliyorum.
Burada otoparkta motorumun yerini öğrenebiliyorum ama seli açamıyorum.
Olur be. Seneye o da olur.
<laughs> Ama kesinlikle anahtar tasarımına baktığımız zaman da anahtarının iki makinenin de güzel olduğunu söyleyebiliriz güzel dostlar.
<laughs>
Burada artık klasikleşmiş bir Honda anahtarı varken burada bu şekilde bir anahtar var ve daha ağır hissettirdiğini çok net bir şekilde söyleyebilirim. Motor bloğu özelliklerine geldiğimiz zaman ilk olarak ADV 350'den başlıyorum. Tek silindirli sıvı soğutmalı single overhead cam bir blokla karşılaşıyoruz burada. Ve bu blok 29.23 beygir gücü 7500 RPM'de, 31.5 Nm torku da 5250 RPM'de veriyor ve ıslak ağırlığı sürüşe hazır bir şekilde 186 kilogram. Voge SR4'e geldiğimiz zaman tek silindirli sıvı soğutmalı bir blokla karşılaşıyoruz burada ve bu blok 34 beygir gücü 7500 RPM'de, 35 Nm torku da 6000 RPM'de veriyor ve ağırlığı 198 kilogram. Şimdi Voge'un 198 kilogramlık ağırlığı web sayfalarına, internet sitelerine falan girdiğimiz zaman abi kuru ağırlık mıdır, ıslak ağırlık mıdır bilgisine ulaşamıyorsun. İşte burada biraz işte bu tarz markalarda bu tarz sıkıntılar olabiliyor.
Evet.
Bu 198 kilogramlık ağırlık senin hissettiğin kadarıyla nasıl?
Bana göre kuru ağırlıktır o. Bence üstüne sıvıları da eklemek lazım.
Eklemek lazım. Belki öyle eklediğimiz zaman da bu net olmamasına rağmen bir 10-12 kilo belki eklersek, belki 15 kilo kadar eklersek burada 210 kilolara ulaşabilecek bir makine varmış gibi de gözüküyor.
Doğru.
ADV'nin ağırlığı ise ıslak ağırlığı olarak bize bilgisi verildi. Şimdi bu tabii torku ve gücü vermek Rudo hiçbir anlam ifade etmez çıplak olarak.
Kağıt üzerinde göründüğü gibi olmayabilir.
Aynen öyle. Gazlamada neler yapıyoruz diye konuşmak gerekir. İlk olarak top speed'leri konuşmak istiyorum. Top speed'de ben ADV 350 ile 155 km/saat hızları görebildim. Voge'da da yine benzer yerlere ulaşıyorsun. Ki zaten iki makinenin de karakter olarak hızlanmaları da çok birbirine benziyor.
Benzer.
Kağıt üzerinde Voge'un daha fazla bir torkunun gücünün olmasına rağmen ağırlık kaynaklı böyle bir durumun içerisinde sana nasıl hissettirdi?
İkisi de bana eşit hissettirdi. Yani çok yaklaşık hissettirdi. Bunun gaz kolunda daha mesela 60'la giderken bunda gaz SR4'te gaz verince daha böyle iyi bir tepkime hissettim Honda'ya göre.
SR4'te.
Honda'da birazcık daha yumuşak gelen bir tepkime hissettim. Ama yan yana da kalkış yaptık çeşitli hızlarda. Biri birini geçemediler. Yaklaşık aynı hızlarda kaldılar.
Aynen öyle, böyle kafa kafaya bir yerde kalıyorlar. Hani arada şöyle bir durum yok. Ya SR4 inanılmaz gidiyor falan gibi bir durumun içerisinde kesinlikle değil makineler.
Yok.
Şimdi makine böyle gidiyor dedik. Böyle performanslar veriyor dedik. Tabii ki de Yakıt ekonomisi çok önemli. Yakıt tüketimleri nasıl diye baktığımız zaman ben ADV 350'mi uzun süredir kullanıyorum. Uzun süredir bir ortalamada 4,5 litreyle dolaşıyorum rodajdan beri. Sende nasıl bu durum?
Şimdi ben daha rodaj bakımına girmedim. Benimki de 5,5 litre civarında.
1 litre fazlasın neredeyse.
Evet, 1 litre fazla. Belki rodajdan sonra düşer diye umut ediyorum.
Çok hafif yani, çok hafif düşerse <laughs> bir litre kadar da arada fark varmış gibi gözüküyor.
İnşallah düşer. Var, evet.
Burada da tabii şimdi yılların tecrübesi Honda'nın orada kalibrasyondaki o test odalarındaki geçirilmiş vaktin bereketini görüyoruz ki zaten dediğim gibi Honda bloğunu kullanırken yani şu benim hissettiğim ne biliyor musun burada?
Tabii ki.
Yani yapacak bir şey yok. Ya böyle çok sorunsuz bir şeyler çalışıyor, anladın mı? Hiçbir sorun yok. Yani o kadar her şey yolunda ki aşağıda. Burada biraz da öyle değil. Biraz heyecanlı bir blok var burada. Hani
Tabii bir hareket var orada.
<laughs> aynen öyle.
Bir hareket, bir devinim var orada.
<laughs> Tabii ki de Çinli bir motosiklet konuştuğumuz zaman yani izleyicilerimizin de en çok merak ettiği şeylerden biri ki ben de bunu çok merak ediyordum.
<laughs>
Ben ADV 350'den indim. SR4'e bindim. İlk hissettiğim, ilk karşılaştığım duygu titreşim.
Doğru.
Titreşimle burada karşılaşıyorsun.
Doğru, titreşim var.
Yani makine böyle bir ya tok hissettiriyor, onu söyleyebilirim. Tok bir makine. Hani böyle şey, böyle dandik bir titreşim değil. Hani onun da dandik titreşim de nasıl olur bilmiyorum ama.
Değil, evet. Yani şöyle bir MT7'ye binersin, bir titreşim vardır ama o titreşim hoşuna gider.
Heh.
Ve yani NC750'ye binersin, o titreşim hoşuna gider ama başka motora binersin, o hoşuna gitmez.
Böyle biraz da vızıltı gibi olabiliyor.
Tabii bunda hoşa gitmeyen bir titreşim yok ama bir titreşim var.
Evet. Var. Özellikle de biz senden sürüş yaptık. Sürüş sırasında makineler böyle 60 ile 70 ile ya da 50 ile 80 arasında diyeyim 5000 devir civarında oturuyor. O oturduğu yerde burada bir titreşimle karşılaştım. Orayı aştıktan sonra da ama yukarıki devirlere doğru gitmeye başladığın zaman da o titreşimin içerisinden çıkmış oluyorsun. Bunu burada çok net bir şekilde gördüm. Ve iki makinenin de sana şunu sorayım. 100 ile 135 arasında hızlanmaları nasıl? Yeterli mi? Yetmez mi? Hoş mudur, loş mudur, boş mudur?
Ya şöyle, zaten bu makineleri almaktaki amaç o hızlarda gaz tepkimesi istemek.
Evet.
O E5'te TEM'de giderken 100'den hemen 130'a 140'a veya 90'dan 120'ye çıkabilmek. Dolayısıyla iki makine de buna tepki güzel olarak verebiliyor. O aralarda gaz verdiğiniz zaman ya bu gaz nerede, bu motor niye gitmiyor demiyorsunuz. Yürüyor gidiyor iki motorda.
Ve tabii ki de motordan konuştuğumuz zaman motorla şanzımanın, yani daha sonra CVT şanzımanın evliliği de çok önemli. Burada iki makinede de herhangi bir gecikmeyle ben gaz kolunu açarken karşılaşmadım. Çok güzel bir şekilde yapıyorlar ki zaten Honda'dan bunu çok iyi bir şekilde yapmasını zaten bekleriz. Ben burada Voge'un acaba bir acabası var mıdır diye düşünüyordum. Orada kesinlikle yok. Özellikle de mesela yüksek süratlerde giderken de mesela 80'le 90'la gidiyorsun. Orada tekrar bir gaza ihtiyacın oldu. Gazı açtığın zaman da iki makinede çok güzel bir şekilde ilerletebiliyor. Voge hatta orada oralarda o ara devirlerde bir tık daha sanki bir tık daha iyi bir gaz kolunda reaksiyon varmış gibi de hissettirdi bana.
Bir tık daha iyi, aynen öyle.
Rudo, frenlere geldiğimiz zaman Şimdi ADV 350 ön tarafta tek diskle beraber geliyor. Voge SR4 ön tarafta çift diskle beraber geliyor. Frenler sana ne hissettirdi?
Frenler Voge'un bir kere ön freni çok güzel. Çok güzel ısırıyor ama arka frende aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Sen de bilirsin bu X-Max'lerin arka frenlerine benzer bir fren var ama ikisini önceki kasaları ama ikisini beraber kombine yaptığın zaman çok güzel çalışıyor.
Önceki kasalara.
Bunda da tek disk var fakat bu bana şey hissettirmedi ya bu yetersiz, bu motor durmuyor gibi hissettirmedi. Ama Voge kadar da iyi hissettirmedi. Ama bu da arka frende bu sefer açığı kapatıyor.
Anladım.
Bunun da arka freni sanki Voge'a göre biraz daha iyi.
İki makinede de ani frende ne var abi? Dörtlü flaşörü ikisi de yakıyor.
Yakıyor. Evet.
Bu da kesinlikle olması gereken bir özellik olarak buraya konumlandırılmış durumda. Süspansiyonlara gelelim. Süspansiyonları ben söyleyeceğim. Abi şimdi bu tarafta yani ben ADV'mi gerçekten seviyorum. ADV 350'nin süspansiyonları bir motosiklet süspansiyonu gibi ve bundan beraber de hem virajlarda hem ufak tefek tali yollarda bana güzel şeyler hissettirdi. Kesinlikle daha yumuşak bir yerde kalıyor. Ama bunu söylerken de şöyle bir şey de demem gerekiyor arkadaşlar. SR4'ün zaten amacı çok yumuşak süspansiyon olmak gibi bir amacı yok. Çünkü böyle tali yol hani bu göz kırpıyor ya bu. Bu zaten göz kırpan tarafta değil.
Kırpmıyor.
Bu bana daha sert hissettirdi süspansiyon olarak. Fakat iki makinenin de stabilite anlamında süspansiyonların iyi işler yaptığını söyleyebilirim. Sana şunu sormak istiyorum. Artçılı kullanım sırasında süspansiyonlar nasıl reaksiyonlar veriyor?
Şimdi o Voge'un kanayan yarasıdır zaten. Arka süspansiyonla alakalı kronik problemi var. Ne oluyor? İki kişi bindiğin zaman özellikle atıyorum 80 kiloluk iki kişi veya 90 kiloluk iki kişi bindiği zaman arka süspansiyon çukurlarda veya tümseklerde vuruyor. Sonuna kadar vuruyor.
Yengeye 90 kilo demedin değil mi?
Yok, hanımla olmuyor ama bir arkadaşımla bindim.
Yenge zaten <laughs>
Onunla beraber çok net deneyimledim. Benim süspansiyonlarım yumuşak ayarda fakat başka kullanan arkadaşlarım da var motoru. Onlar onu en sert ayara getirsem bile yine de o vuruntuyu yaptığını söylediler. Ön taraf çok güzel. Önden çok memnunum. Kayaba zaten. Ama arka taraf markasız bir süspansiyon.
Evet.
Onda aynı performans olduğunu söyleyemem. Yani tek kişi düz yolda bir sıkıntı yok. Ama iki kişi sıkıntısı var.
Sen Nurhan'la beraber benim skuter'ı da kullanmıştın. O zaman artçı performansı nasıldı?
Evet. Çok güzeldi. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bu arada ben kendi motorumda da eşimle bir sıkıntı yaşamıyorum.
Evet.
Bunda da yaşamadım, bunda da yaşamadım.
Biraz da ağır.
Atıyorum senle binsek bayağı bir sıkıntı yaşarız.
Hafiften.
<laughs>
<laughs> ADV 350 kıvraklık anlamında daha iyi bir yerde kalıyor bence.
Doğru, doğru.
SR4 uzun yolda kesinlikle daha tok, tok hissettiriyor. O rüzgarla beraber de. SR4'te de çok güzel bir şekilde orada çalışıldığını görüyorsun ve bununla beraber de güzel bir stabilizasyon var diye ben düşünüyorum. Şimdi gelelim şeye. Afilli, kukulli böyle hani kremasını falan koyduk. Bir de üzerine böyle hediyeler atalım. <laughs> Burada şimdi bu ekstra özelliklere girdiğin zaman Voge SR4 kullanıcısına neler sunuyor?
Abi bir kere motoru ilk açtığın zaman hissediyorsun. Şimdi bunda ne yapıyorsun? Tamam, anahtarsız çalıştırmam var ama direksiyonu açmak için böyle bir direksiyonu oynatıyorsun, oradan bir şey çeviriyorsun.
Bir kontak çeviriyorsun orada.
Bunda ne yapıyorsun? Geliyorsun tuşa dokunuyorsun.
Şuraya basıyorsun.
Tık diye açılıyor. Sonra bir daha tuşa basıyorsun. Motor uyanıyor. Cam yukarı geliyor.
Evet.
Ekran seni karşılıyor. Sonra motoru bir çalıştırıyorsun. Ne yapıyorsun? Hava soğuk. Diyorsun ki bir elcik ısıtmamı açayım. Bir koltuk ısıtmamı açayım.
Oh.
İkisini de açıyorsun.
<laughs> Oh.
Sonra telefonuna giriyorsun. Ya diyorsun bilmediğim bir konuma gireceğim. Hemen diyorsun oradan bir navigasyonumu açayım. Navigasyonu açıyorsun. Tak, turn by turn navigasyonun geliyor.
Turn by turn değil mi? Yani yönlendirme arkadaşlar. Diyor ki ileriden sağa dön, buradan sola dön.
Bir de hava soğuk. Yerler soğuk, beton soğuk. Ulan benim lastikler indi mi, şişti mi, ne durumda onu da bilmiyorsun. Lastik basıncına da oradan bakıyorsun. Ya diyorsun ki ya ben bir premium bir araca biniyorum diyorsun.
<laughs> Ya çok güzel diyorsun.
Sen ne diyorsun? <laughs>
Çok güzel diyorsun. Şimdi böyle konuşulduğu zaman ben de sağlamım diyorum.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Ben de uzun ömürlüyüm diyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Bu Voge'un uzun ömürlü olduğu anlamında kesinlikle gelmiyor. Bende var. Bende elcik ısıtma yok ama bir elcik korumam var. Çok şükür ondan beraber geliyor makine. Akıllı çantamı zaten saymıştım az önce. Maalesef LCD bir ekranla beraber geliyor makine ama 2024 yılındaki EICMA'da bu güncellendiğini biz gördük. Artık renkli bir ekranla beraber gelecek ve %100 olmasa da, %100 buna emin değilim ama bütün o ekranlarda turn by turn var. Turn by turn'le beraber gelecek, Honda'nın uygulamasıyla beraber orada bir kullanım olacak. Maalesef lastik basınç sensörleri, sıcaklık sensörlerim yok. Ama işin tabii şöyle bir kısmı var. Bu her zaman böyledir. Şimdi Voge'un piyasada konumlanabilmesi için, yer edinebilmesi için bu şekilde agresif hareketleri yapması gerekiyor.
Doğru.
Yapmak zorunda. Karşında Honda var.
Doğru.
100 yıllık firma. Yani acımaz yani.
Şimdi Voge da bunları kendisi de bulmuş değil. Yani biliyorsun onun kopyaladığı bir motosiklet var.
Evet. Evet.
BMW'nin C400X'i.
Çok benziyor.
Onlar yapmışlar, onlar da onu kopyalamışlar, geçmişler.
Yani biz ilham aldıklarını düşünüyoruz.
Ya ilham almış dersin, kopyalamış dersin ama güzel ilham almışlar. Yani bir Ducati motor incelerken dersin ya çok düşünülmüş.
Kesinlikle.
Aa bu da eklenmiş, bu da konulmuş dersin ya, bu motorda da böyle incelediğin zaman işte el freni olsun, işte arkadaki basamaklar olsun, bu bahsettiğim özellikleri olsun, insanı mutlu ediyor.
Evet. Şimdi Rudo, bu videoyu izleyen birçok dostum, kardeşim, arkadaşım, abim şunu düşünüyor. Ya ben şimdi diyor SR4'ü sen aldın. Senin alma sebeplerin vardı. İşte ADV 350 mi alsam, SR4 mi alsam diye ya da bir Çinli motosiklet, kuvvetli bir motosiklet mi alsam ya da bir Japon mu alsam diye kıyas yapıyor. Burada arkadaşlar ekonomik olarak konumlanma çok önemli ki sen de bunu alırken en büyük tercih sebeplerinden biri de oydu.
Tabii ki.
Burada bazı taksit seçenekleri var. Bununla beraber de işte o enflasyonu falan, bileşik faizi falan düşündüğün zaman mantıklı yerlere de konumlanabiliyor. Bugün ADV 350 zaten nakit alabiliyorsun. Ocak 2024 koşuluyla. Tavsiye edilen fiyatı da Ocak 2025 koşullarıyla 2024'ten çıkamamışlara selam olsun.
25.
<laughs> Tavsiye edilen satış fiyatı da 408-410 bin lira bandında ADV 350'nin. SR4 ne kadar şu anda?
Şimdi şu anda 2025 güncellendi fiyatlar, biliyorsun kampanyası vardı. Şu anda 398 bin liraya taksit yapıyorlar.
Cash.
Taksit yapıyorlar.
Taksitle. Hı hı.
345 bin liraya da nakit veriyorlar.
Cash alıyorsun.
Tabii.
Yani 398 bin liraya kartla alabiliyorsun. 12 taksit alıyorsun.
12 taksit alabiliyorsun.
Para istiyorlar mı önden? Mesela birkaç tane bayiyle konuşmuştuk sen bunu isterken de. Birkaç tane bayi şöyle demişti. Biraz cash istiyorum demişti önden.
Evet. Evet, doğru.
Yani bazen onu 12'ye de bölemeyebiliyor. Yani burada işte zaten büyük, yani ne diyeyim, yılların markasıyla, büyük demeyeyim de hani yılların var. Büyük zaten yılların markasıyla işte Voge'un operasyonunu da değerlendirdiğin zaman işte bu tarz böyle biraz kişisel servise, satış yerine göre kararlar verilebiliyor. Yani arkadaşlar Voge SR4'e geldiğin zaman ya da Çinli bir makine alırken bakacağım bence. Ben neye bakardım? Abi benim cebimde bakardım. Para var mı? Ben bu parayla paramı verdiğim zaman bu makine parasız mı kalıyorum? İlk önce buna bakın. Şimdi 400 bin liram vardır. Verirken de acaba olabilirsin yani.
Tabii canım.
Yemeğe para kalmazsa evde hanım der ki çık dışarıya diyebilir yani. Ona bir bakardım. Param var. Yani diyelim ki onu aldıktan sonra da param var. O zaman alırdım. Ha dedin ki bende para yok.
Ama gelecek param var.
Gelecek param var. Aynı maaşım var.
Evet.
O zaman gidip eğer 12 taksitle de alabiliyorsam 398 bin lira baktığın zaman hani kabaca söylüyorum. Muhtemelen bir eşik faize falan böyle 330 bin liraları falan denk gelir diye tahmin ediyorum bunun fiyatı. 330 bin liraları falan almış oluyorsun 12 taksitle böldürdüğün zaman parayı hemen ödemedin diye. O zaman böyle bir şey tercih edilebilir bir konumda kalıyor. Bir de artık maxi scooterlar hanımla, eşle, sevgiliyle dolaşmak için yani ufak bir ne diyeyim size, eskiden otomobillerin yaptığı şey artık bunlar yapmaya başladı. O şekilde mantıklı bir seçenek olarak da değerlendirilebilir. Bakımlara geldiğimiz zaman bakımlar nasıl biliyor musun?
Bakımlar hiç bilmiyorum. Bir sürprizle karşılaşmıyoruz inşallah. Korkuyorum açıkçası ne olacak diye. Onu göreceğiz önümüzdeki günlerde.
Benim bildiğim kadarıyla şöyleydi, bize servisin söylediği. Bir binde gidiyordun. Sonra 5000 ve 10.000'de bir gidiyordun.
5000'de bir.
Abi şimdi Honda'ya geldiğin zaman, ADV'ye geldiğin zaman 1000'de gidiyorsun. Sana diyor ki sen git baba seneye ya da 12.000 kilometre yaparsan gel diyor şu anda. Çok şükür burada böyle bir durum var. Bakım konusunda da büyük bir avantaj.
Büyük bir avantaj.
İyi bir yerde konumlanıyor. Kameranın arkasındaki bizim Coşkun da bilir. Yani PCX mesela çok kısa bir kilometrede. Kaçta giriyordu? 3000 mi? 3000'de bir giriyordu PCX. Coşkun mesela Feriştah mahvoldu yani.
Evet.
Bakıma gide gide Allah şükür onlar artık değişiyor gibi. Şimdi son olarak da şunu söyleyeceğim. İki makinenin de üzerinde çok güzel lastikler var. Birinde Pirelli'ler var. Birinde Metzeler var. Karositler vardı yanlış hatırlamıyorsam. İki lastiklerinde güzel işler yaptığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Vallahi Rudo güzel bir bölüm oldu.
Her zamanki gibi.
Güzel katkılar verdin.
Her zaman.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Motosiklet İstasyonu'nun bu bölümünde güzel dostlar Honda ADV 350 ve Voge SR4'ü dilimizin döndüğünce, bileğimizin döndüğünce kıyasladık. Umarım Güzel, eğlenceli, kıymetli bir bölüm olmuştur. Videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Ayrıca burada bir hype'lama olayı var. Hype'landığı zaman da video yukarıya çıkıyor. Eminim ki izleyicilerimiz, güzel dostlarımız bunları yapacaktır. Ayrıca baba sıcak çikolata bu kış günlerinde içmek isterseniz nereye geliyorlar?
Ya şimdi üşüdük zaten, dükkana gidip içeceğiz. Kapoflama bekliyoruz hepinizi.
Gördüğünüz gibi şapkada da var. Bana bu şapkadan yaptırman gerekiyor.
<laughs> En kısa zamanda.
Söz mü?
Hatta bunu vereyim.
Olur.
Saçım çok kötü, bozma beni.
<laughs>
<laughs>
Bu bölümlük anlatacaklarımız bu kadardı. Motosiklet istasyonu olarak beni Instagram'da ve TikTok'ta bulabilir ve takip edebilirsiniz. Bir sonraki bölüme dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.